Tüm Türkiye halkı gibi biz de paylaşıyoruz. Sevgili Nakşiye Konyar telefon hattımızda. Sevgili Hanife Büşra Konyar'ın annesi. Kendisiyle de biraz görüşelim istedik. Nakşiye Hanım merhabalar. Sevgili Nakşiye Konyar, yorgun mermi kurbanı sevgili Hanife Büşra Konyar'ın annesi. Şu an telefon hattımızda. Hazır mı telefonumuz arkadaşlar?
Hazır abi diyelim.
Alo.
Telefon sesi yok içeride. Destek.
Nakşiye Hanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar hanımefendi.
Çek sesi verin.
Biraz daha telefonun sesini stüdyoda artıralım lütfen, arkadaşlarımdan rica edeyim.
Yönetmenim müziğin sesini de biraz kısarsanız ses alamıyorum.
Evet, fon müziğini biraz kısalım. Evet, Nakşiye Hanım'ı biraz daha net duyalım.
Alo.
Evet, şu an daha iyi. Hoş geldiniz Nakşiye Hanım, hayırlı akşamlar.
Hoş buldum. Hayırlı akşamlar hanımefendi.
Acınızı paylaşıyoruz. Öncelikle onu ifade etmek isterim bir kez daha. Durumla alakalı mutlaka sizin de söyleyecekleriniz, Türk halkına sesleneceğiniz, duygularınızı ifade edeceğinizi umut ediyorum. Özellikle bu akşam saat 8'de de Twitter'da da bir çalışma başlatıldı. Sevgili Büşra'ya destek olmak için bir hashtag çalışması başlatıldı.
Evet. Evet.
Fon müziğini biraz kısalım arkadaşlar. Buyurun, siz dinliyoruz Nakşiye Hanım.
Olayı biliyorsunuz, 31 Aralık 2020'de kızım sadece kırtasiyeye kitap almak için gitti. Kırtasiye dönüşü başına yorgun mermi geldi.
Maalesef.
6 gün yoğun bakımda kaldı benim evladım. Maalesef benden ayrıldı. Bunu bir kendini bilmez gibi yaptı. Yani keyfinin sonucunu düşünmeden hareket eden birinin yüzünden ben evlat acısı yaşıyorum. 9 aydır.
Maalesef.
9 ay oldu benim evladıma. Büşra'yı hayattan koparttı. Bir anneyi, babayı, küçük bir kardeşi, bir ablayı eğitim hayatından etti. Annenin yüzündeki gülümsemeyi aldı. 9 ay içeride kaldı bu. Bunun cezası, bedeli bu olmaması lazımdı. Bu kadar hayat ucuz olmamalı. Ben yine Türkiye Cumhuriyeti Adaletine güveniyorum. Tekrardan ben bu işin peşini bırakmayacağım.
Evet.
Tabii ki kanunları biliyoruz. Ama bu kadar kolay olmamalıydı hiçbir şey. Bu çok kolay oldu.
Acım dinmeyecek. Erbaa'da, şu an Erbaa'da çıktı geziyor. Yani bu kadar basit oldu her şey. Tekrar yapacak bu hatayı. Tekrar alkolünü alacak, silahını eline alacak. Ben 9 aydan beri savunduğum konu şuydu. Bireysel silahlanmaya hayır dedik biz. Çünkü herkesin elinde silah. Herkes acısını, neşesini, bilmem neyini, her şeyini, düğününü, derneğini artık silahla kutluyor. Bu da bir yılbaşı günü alkolünü alıp Erbaa'nın okulların olduğu bir çevrede silah kullanıp ve bir çocuğun hayatını mahvetti. Bir ailenin hayatını mahvetti.
Bir ailenin hayatını, evet.
Evet.
Onun için bu kadar kolay demek ki bir hayat. Mahkemede avukat bey şu savunmayı yaptı. Yani 6 yaşındaki kızı babasız büyümesin dedi.
Hı hı.
Katil bir babayla büyüyecek. Ben de onu söylüyorum buradan.
Evet.
Bu isteğinizi ve dileğinizi de destekliyor tüm 81 vilayetimiz, tüm Türkiye. Bugün hashtag çalışması başlatılıyor efendim. Sevgili Büşra Konyar için saat 20'den itibaren Twitter'da buluşuyoruz.
Evet.
Size bu düşüncelerinize destek veren herkese neler söylemek istersiniz?
Büşra yoğun bakıma yattığı günden itibaren inanılmaz bir Türkiye'de Büşra konu oldu. Demek ki herkesin yüreği güzelmiş, kalbi güzelmiş. Beni anlayan, evladımı seven çok oldu. Çok güzel insanlar tanıdım bu süreçte. Büşra, bilmiyorum, Türkiye'de oturdu artık Büşra. Herkesin kalbine oturdu Büşra. Büşra artık nasıl söyleyebilirim ki?
Vicdan sahibi herkes,
Herkesin evladı oldu. Herkesin evladı oldu Büşra artık.
aynen, aynen öyle Nakşiye Hanım, aynen öyle.
Evet maalesef. Evet.
Maalesef öyle, bir kez daha başımız sağ olsun. Bir kez daha Rabbim sizlere şifa versin inşallah. Bayram Bey, sizin ekleyecekleriniz, soracaklarınız var mı Nakşiye Hanım'a?
Evet yani sözün bittiği bir yer. Ben Nakşiye Hanım ailesine başsağlığı diliyorum gerçekten.
Şöyle bir şey, çok özür dilerim.
Estağfurullah, buyurun.
Ben evladımı kaybettiğim 6 Ocak'ta sözün bittiği yer dedim ama acımı tabii ki inancım dolayısıyla 9 ay boyunca yaşıyorum. İnanca da sığındım bu süreçte. Çok sığındım. Ama çarşamba günü hakikaten sözün bittiği yer oldu. Bir kez daha öldük ve Büşra Hanife Konyar bir kez daha öldü. Ama yine diyorum, adalete güveniyorum.
Evet.
Mutlaka bu itiraz kabul edilip tekrar Yargıtay'a gideceğiz. Ceza almasını sağlayacağız. Bugün Büşra ses getireceğine inanıyorum. Bu akşam.
İnşallah efendim. Bugün saat 20'de de Twitter'da herkes Büşra için tek yürek olacak.
Evet.
Ya kime sorsak zaten sokakta kime sorsak bunun cezası bu olmamalıydı diyorlar.
Çok tepki gördü, evet.
Evet, çok tepki gördü. Karara itiraz edenler, siz de aile olarak itiraz ettiniz zaten.
Evet.
Peki bu hashtag'ten falan sonra aile olarak davayı açmayı düşünüyor musunuz siz? Tekrar bir dava açmayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de düşünüyoruz.
Evet.
Diyorum ya, yani bu işin peşini bırakmayacağım. Ya şunu da belirtmek istiyorum. Kanun belli zaten. Hani Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunu var, maddesi var, belli. İstinaf Mahkemesi var, Yargıtay var, anayasa var. Yani gittiğim yere kadar gideceğim. Avrupa İnsan Hakları var biliyorsunuz.
Evet.
Gittiğim yere kadar, sesimi duyurabildiğim kadar duyuracağım. Yani bu kadar ucuz olmamalı, bu kadar basit olmamalı. 17 yaşında pırıl pırıl bir genç kız bu.
Evet, inşallah gönlünüze göre bir adalet yerini bulur diyoruz.
İnşallah, inşallah.
Bize biraz da Büşra'dan bahseder misiniz? Bir anne olarak Büşra'yı da tanımak isteriz.
Büşra'dan tabii ki seve seve bahsederim. Yani Büşra'yı ben anlatmakla bitiremiyorum zaten. Büşra 17 yaşında kuzum. Burada Merkez Anadolu Lisesi var. Sayısal bölüm öğrencisi. Yani hayatta olsaydı 4. sınıf, lise 4.
Evet.
Üniversiteye hazırlanan bir kızımız.
Var yani.
Ondan sonra nasıl söyleyeyim, Büşra ya adalet yanlısı bir kızdı. Hani nasıl söyleyeyim, Türkiye'mizde her şey var biliyorsunuz. Cinayetler, onlar bunlar. Kesinlikle savunan bir kızdı. Zaten Büşra'nın hedefi hakim ya da savcı olması. Bunu ta baştan söyledim.
Maalesef, evet.
Yani Büşra'm üç çocuktan ortanca meleğimdi Büşra'm benim.
Maalesef. Allah sabırlar versin efendim size de.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir kez daha acınızı paylaştığımızı ve sesinizi duyurmak için de sizi burada ağırlamış olduk.
Evet.
Bugün saat 20'den itibaren Twitter'da herkes sizinle birlikte tek yürek olacak Nakşiye Hanım.
Biliyorum. Çok teşekkür ederim bu şansı.
Rabbim sizlere sabırlar versin. Birazdan sevgili Mustafa Bey'le de yine aynı konu üzerine biliyorsunuz 50 gün önce de 50 gün kadar oldu değil mi Bayram Bey?
Evet, evet.
Sevgili Emir Şura yine aynı yorgun mermi isabet etmesi suretiyle Trabzon'da bir yavrumuz Emir Şura Atıcı aynı şekilde hayatını kaybetmişti.
Evet.
Onun da duygularını, düşüncelerini birazdan Mustafa Atıcı'dan, babasından alacağız. Çok teşekkür ediyorum bağlandığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Her şekilde yanınızdayız. Bugün saat 8'den itibaren tüm Türkiye yanınızda olacak. İnşallah her şey gönlünüzce olsun.
Bir hanımefendi.
Alo.
Son olarak bir şeyler.
Ben babasına verebilir miyim telefonu?
Tabii ki. Buyurun.
Tabii.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar İbrahim Bey.
İyi akşamlar İbrahim Bey.
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Neler söylemek istersiniz? Acınız gerçekten çok büyük. Kelimelerle ifade edilemeyecek kadar büyük. Ama en azından bu hukuki süreçle alakalı bir çalışma başlatıldı.
Evet.
Bugün saat 20'de de tüm Türkiye sizle beraber tek yürek olacak. Sizin de duygularınızı, düşüncelerinizi ve mesajlarınızı almak isteriz.
Eşim bizim duygularımızı aktardı kendisi. Bütün duygularımızı.
Evet.
Ben şunu söylemek istiyorum. Biz kızımızı kaybettik ama
Başka ailelerin yürekleri yanmasın diyorsunuz değil mi?
yanmasın tabii ki ama Türkiye kızımızı kazandı.
Evet.
Türkiye'nin bir kızı oldu diyorum ben.
Değil mi? Türkiye'ye malum.
Büşra herkese mal oldu.
Tabii ki.
Evet.
Yani ne diyeyim başka? Konuşamıyorum da şu anda. Ya, duygusalım biraz da.
Sizi biliyoruz ki hiçbir şey teselli etmez. Ama gerçekten Türkiye'nin de yüreği yandı.
Evet.
Gerçekten hepimiz üzüldük. Biz de burada bir yıla yakındır Büşra'nın haberini sık sık veriyoruz zaten. Hatırlatıyoruz unutturmamak adına.
Allah razı olsun.
Gerçekten biz de çok üzgünüz. Nurlar içinde yatsın, mekanı cennet olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İnşallah sizin mücadelenizi de kutluyoruz. Keşke bu mücadeleyi Büşra'nın okullar için, geleceği için harcasaydınız. Ama gerçekten dediğim gibi yani sözün bittiği yerdeyiz. Allah'ım sizlere sabır versin diyoruz İbrahim Bey.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Bu akşam bize destek veren herkese ben çok çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Herkesten Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz İbrahim Bey.
İnşallah.
Rabbim sizlere sabırlar versin.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Amin. Amin. Allah razı olsun.
İyi akşamlar, sağlıklı günler diliyoruz.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Evet, Mustafa Atıcı'yı bağlayacağız. Arkadaşlarım telefon bağlantısını hazırlarken gerçekten Nakşiye Hanım da söyledi.
Evet ya, ne konuşacaksın? Evet.
Bireysel silahlanmaya hayır. Yani o kadar farkında olmadan yapıyorsunuz ama bakın kaç kişinin dünyasını söndürüyorsunuz. Bir aile ömür boyu bu acıyla yaşayacak. Ne kadar büyük bir şeye mali sebebiyet veriyorsunuz.
Geçtiğimiz hafta da bireysel silahlanma.
Haftası mıydı? Hı hı.
haftasıydı. O tarihte gerçekten bunları konuşmak çok acı.
Hı hı. Çok acı.
Hani sadece Büşra değil tabii ki, daha çok canı yananlar var.
Çok.